Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Hollanda'da yaşıyorsanız ve servis sektöründe problemle karşılaşmışsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Güzel hikayeler birikiyor orada. Ben de yorumları özellikle okumayı çok seviyorum. Özellikle bu konuda. Hollanda'da yaşadığım servis sektörü skandallarına geçmeden önce servis sektöründeki en güzel 3 şeyden bahsederek videoya başlamak istiyorum. İlk olarak sigorta. Hollanda'da ev alırsanız zorunlu olarak ev sigortası yaptırmak zorundasınız. Bu da evinizi ya da binanızı doğal afetlere karşı korumanız anlamına geliyor. Eğer Allah korusun başınıza bir şey gelirse sigorta size parayı iade ediyor. Hollanda'da yaşayan herkes çoğu eşyasını sigortalatıyor. Bu da Türkiye'ye oranla farklılardan bir tanesi. Örnek olarak evin içindeki tüm eşyaları sigortalatabiliyorsunuz. Bir doğal afet gelirse yine sigortadan paranızı iade alabilirsiniz. Ya da evinizde hırsızlık olduğunda, ki benim bir arkadaşım başına gelmişti. Hollanda'nın güneyinde yaşarken evleri toplamda 3 kere soyuldu baştan aşağı. Ama sigortadan paralarını iade alabildiler. Hollanda'da yaşayan bir arkadaşım var. Zaten halihazırda telefon sigortası varmış. Bir de buna ek olarak eğer telefonun başına bir şey gelirse telefonumun hızlı bir şekilde onarılmasını istiyorum diye hizmet almış ve ona da aylık 5 euro mu ne ödüyormuş. Sonra telefonu elinden kayıp düşmüş ve telefonu ertesi gün yaptırıp onun adresine göndermişler. Eğer bu ek hizmeti almamış olsaydı da yine bir hafta beklemesi gerekiyordu. Yani eğer Hollanda'da yaşıyorsanız ve eşyalarınızda da sigorta yaptırıyorsanız eşyalarınızın başına herhangi bir hasar gelmesi durumunda sigortadan iade alabiliyorsunuz ve aynı zamanda maliyetlerinizi de aşağıya çekmiş olursunuz. İkinci olarak da Hollanda'da garanti sistemi de çok iyi bir şekilde çalışıyor. Eşyalarınızın faturalarını, garanti belgelerini atmayın. Bir kere benim başıma geldi. MacBook'um arızalandı ve MediaMarkt'a gittim. Ama giderken de kafamda onlarca soru işareti var. Dedim şimdi bunlar yine var ya bize 300-400 euro saplayacaklar diye düşünüyorum. Yanımda da Allah'tan ürünün faturası ve garanti belgesi vardı. Anlattım problemi. İşte biraz yardımcı olmaya çalıştı elinden geldiğince. Tabii ben zaten her şeyi çoktan denemiştim. Neyse olmadı. Ürün geldi. Sonra dedi ki herhangi bir ücret ödemenize gerek yok dedi. O an o kadar mutlu oldum ki sizlere anlatamam. O yüzden hem garanti belgelerini hem de ürünlerin faturalarını atmayın. Üçüncü olarak da Hollanda'da iade sistemi de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bir ürünü aldıktan sonra herhangi bir açıklama yapmadan 30 gün içinde ürünü iade edebiliyorsunuz. Ama ana paketinin hasar ya da zarar görmemiş olması gerekiyor. Ürünü götürdüğünüzde paketine bakıyorlar. Eğer siz bu paketi kötü bir şekilde açmışsanız ya da pakete zarar vermişseniz o zaman ürünü iade almıyorlar. Mesela benim başıma bir kere geldi. Çoğu şeyi iade yapabildim ama elimde şöyle bir anahtar var. Bir yerin kilidini değiştirmek istiyordum. Bakın ürünün paketi nerede hatta bilmiyorum yani. Bu şekilde götürdüm. Bana dedi ki ürünün paketine hasar geldiği için biz bunu iade alamayız dedi. O yüzden de paramı iade etmediler. Şimdi bunu başka bir yere monte etmeye çalışacağım. İade konusunda önemli olan şey ürünün paketinin açılırken zarar görmemiş olması. Gelelim videonun en can alıcı yerlerine. Hollanda'da servis sektörü gerçekten facia durumda. Bunu tüm örneklerle size anlatacağım. İlk olarak yavaşlık konusu var. Trajikomik hikayeler olur ya böyle hani.
Kara mizah. Tam olarak onlar yani. Bir gün evde oturuyorum. Zil çaldı. Sonra ben de camdan hemen bakıyorum. Çünkü bazen bir şey satmaya gelen insanlar oluyor. Onlara diyorum ki ben almak istemiyorum deyip onları gönderiyorum. Koştum cama. Birisi diyor ki bana bir tane kalem lazım dedi. Sonra indim aşağı, kalem verdim. Elinde de bir kağıt vardı. Notu yazdı. Sonra teşekkür etti. Ben de ikinci kata çıktım. Sonra bir gün spor salonuna gideceğiz. Arabaya bir baktık. Arabada bir not var. Kağıda bir baktım ben. Bu benim kalemin yazısı. Hollandaca yazıyor tabii ki de. Açtım hemen telefonun translate uygulamasını. İşte biz sizin arabaya çarptık. <laughs> Biz sizin arabaya çarptık. Bu numaraya ulaşın diyorlar. Başımdan aşağı bütün kaynar sular döküldü. Arabaya çarpan kişi benden kalemi isteyen kişiymiş. Sonra aradım ben bu numarayı. Bana dedi ki işte panik yapmayın. Bizim zaten bir sigortamız var. Karşı tarafın eşyalarına herhangi bir zarar verdiğimiz durumda bizim sigorta şirketimiz tüm her şeyi karşılıyor dediler. Sigorta şirketimiz sizlerle iletişime geçecek denildi. 2-3 gün sonra sigorta şirketi bizimle iletişime geçti ve arabanızı tamir etmek için şu adrese gitmeniz gerekiyor denildi. Gittik oraya. 1,5 ay sonrasında randevu verdiler arabayı tamir etmek için. Ve 1,5 ay boyunca o şekilde gezdik arabayla. 1,5 ay, düşünebiliyor musunuz? 45 gün sonrasında randevu verdiler. Arabada var da sadece çizik var. Sadece çizik var. Büyük bir hasar görmedi yani araba. Ufacık bir çiziği tamir edebilmek için 1,5 ay sonrasında randevu verdiler. İkinci olarak da uzun zamandır karşılaştım ama sizlere anlatmadığım bir konu vardı. 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu. 100 olunca dedim artık bunu anlatmam gerekiyor. Enerji şirketini arayıp bir soru sormam lazım. Sadece bir soru. 5 dakika falan alabilir maksimum. Tüm detaylarla falan sorumu sorsam. Enerji şirketini aradım. 30 dakika müşteri hizmetlerine bağlanmak için bekledim. Bu örneklerden sadece bir tanesi. Enerji şirketiyle ilgili, internet sağlayıcınızla ilgili herhangi bir şirketi aramanız gerektiğinde telefonda uzun süre beklemeniz gerekiyor. Şundan da çok korkuyorum. Aniden telefonu açabilirler ve ben o an orada olmayabilirim. O yüzden 30 dakika boyunca kulaklığımı takıp müzik dinliyorum böyle. <laughs> Sırf onu kaçırmamak istediğim için yani. Biliyorsunuz Hollandaca öğrenmeye başladım. Bir haftadır Duolingo üzerinden biraz çalışmalara falan başladım. Uzun bir süreç olacak kesin. Ve kurslarda pahalı. Kurslara da bu kadar para vermek istemiyorum açıkçası. Sonra araştırdım. Belediyenin ücretsiz kursları varmış. Mükemmel. Kendi belediyemizi buldum. Bir tane form doldurdum. Sonra cevap <laughs> geldi. Size 10 iş günü içerisinde döneceğiz diye. Güler misin, ağlar mısın? Sadece bu arada cevap alacağım. Cevapta ne döneceklerini de bilmiyorum. Onun yerine ben de ne yapacağım? Eğitimin nerede verildiğini biliyorum. Burada bir tane kütüphane de veriliyor. Oraya fiziksel olarak gideceğim ve sorularımı soracağım. Ne zaman alabiliriz? Hızlı bir şekilde tamamen işim görülsün diye. Yavaşlık konusuna vereceğim örneklerden bir tanesi. Biliyorsunuz evimizde uzun bir tadilat süreci vardı. Bu tadilat sürecinde de mutfağı değiştirme kararı aldık. Mutfağın dizaynının yapılması gerekiyor. Ben de bu işleri hiç bilmiyorum. Gittim Ikea'ya direkt. İşte dedim benim bir dizayna ihtiyacım var. Şu an biz sana yardımcı olamayız. Hemen takvimi açtılar, takvime baktılar. Biz sana bir hafta sonrasında randevu veriyoruz dediler. Tamam. Bir hafta sonra Ikea'ya gittik. Elimize bir dizayn geçti. Sonra dedik ki biz bu dizaynı değiştirelim. Bu sefer ben öğrendim ama fiziksel olarak gitmeye gerek yokmuş. Bu sefer web sitesi üzerinden Başvuru doldurabiliyorsunuz. Başvuru doldurduk. En yakın tarih 2 hafta sonra. Yani bizim bir mutfak dizaynı alabilmemiz için toplamda harcamamız gereken ya da beklememiz gereken vakit tam olarak 3 haftaydı. Ikea ile ilgili çok daha fazla yaşamış olduğumuz hikayeler var. Ama bunu direkt Ikea'ya mal etmek istemiyorum. Tüm hizmet sektörü kötü. O yüzden bir markaya bu şekilde söylemek yanlış olur. Ikea'dan sipariş verdiğimizde bazı ürünler eksik geldi. Evimizdeki tadilatın bu kadar uzamasının sebeplerinden bir tanesi de ürünlerin eksik gelmesi. Usta geliyor sabah, bir bakıyoruz, açıyoruz. Mutfağın bazı parçaları eksik gelmiş. Ustanın da çok fazla yapabileceği bir şey yok tabii ki de. Bunun haricinde yastık vesaire bunların hepsi de eksik geldi. Eksik gelmesiyle ilgili sorun yok. Eksik gelebilir. Ama burada uğraşması gereken kişi sizsiniz. Ya Ikea'yı arayacaksınız o an ya da fiziksel olarak Ikea'ya gidip ürünün eksik geldiğini söyleyeceksiniz. Ya para iadesi alacaksınız ya da aynı ürünü alacaksınız. Bu da olabilir. Ama sonuçta bazı insanlar işini iyi yapmadığı için sizin hayat kaliteniz bu durumdan etkileniyor. Evinizde tadilat uzun sürüyor. Fiziksel olarak oraya gitmeniz gerektiği için zamanınız boşa gitmiş oluyor. Problemler sadece ürünlerin eksik gelmesiyle de bitmiyor. Ürünler yok direkt. <laughs> Abi, Ikea mutfak satıyor. Raflar yok Ikea'da ya. Bir yıldır rafları bekliyoruz. Mutfak tamamlandı ama içindeki raflar yok. Ana kabini kullanıyoruz. Orada da tek bir tane raf var ama onun haricinde kabinlerin içi bomboş. Buna ek olarak Ikea'da bir tekli koltuk beğendik. Tekli koltuk uzun zamandır yok. Biz de fiziksel olarak Ikea'ya gittiğimizde sordum ben bu koltuk niye gelmiyor falan dedim. Aslında bu koltuk geliyor. 2-3 ayda bir 4-5 tane geliyor ama sayılı geliyor, az geliyor. Bunu takip edin <laughs> dedi. Onu takip ediyoruz. Bir süredir de yok yani. Bir koltuk alacağız. Koltuğu da alamadık. Ikea'ya fiziksel olarak bu kadar gitmemizin sebebi de kargonun pahalı olması. Bir de kargoda şöyle bir şey var. Diyor ki eşyanızı giriş katına bırakırsak 50 euro, birinci kata çıkarırsak 75 euro, ikinci kata çıkarırsak 100 euro. İkinci katta görmüş olduğunuz eşyaları hepsini ben kendim yukarı taşımak zorunda kaldım. Niye ben ekstra ücret vereyim ki? Bir de aynı zamanda şunu da yapıyorsunuz. Zaten kargo ücretleri pahalı olduğu için aynı anda birden fazla <laughs> matematiği kes ya. Aynı anda birden fazla siparişi halletmeye çalışarak bu şekilde kargo ücretini de aşağı çekmeye çalışıyorsunuz. Bunlar da küçük küçük matematikler açıkçası. Ben hayatımda kargolara bu kadar kötü davranılan başka bir ülke, başka bir memleket daha görmedim. Arkadaşım geldi Türkiye'den. Bir tane teknolojik ürün alacak. Burada teknolojik ürün daha ucuz. Aslında fiziksel mağazaya giderseniz ürünün fiyatı aynı ama online sipariş ederseniz buradaki fiyatı daha ucuz. Ben de ona dedim ki bak biz bu ürünü sipariş vermeyelim. Bunlar dedim ya bu ürünü kaybeder ya bir şey olur, sonrasında yine bizim uğraşmamız gerekir dedim. Abi adamlar kargoyu kaybettiler ya. <laughs> Allah'tan ürünü Amazon'dan sipariş etmiştik. Amazon bu konuda iyi. Ben de Amazon'u aradım, dedim ki ben Amazon'dan çok memnunum. Hiçbir sorun yok. Ama Hollanda'daki kargo şirketleri çok problemli. Çoğu ürünü alamıyoruz. Ürünü elimize geçmiyor ya da kargoyu kaybediyorlar dedim. Amazon'da dedi biz bu durumun farkındayız, biliyoruz dedi. Bir kere arkadaşımıza bir kettle hediye almak istedik. Biraz pahalı bir kettle'dı. 3-4 kişi birleştik. Güzel bir kettle almak istedik ona. Ürünü online sipariş verdik. Eve bir geldim, kapının önünde kettle var. Kapıda sokağa bakıyor. Birisi alsa kettle'ı yürüyüp devam edebilir yani. Ve Şöyle çok ilginç bir şey var. Ben bunu birisine dert yanıyordum bu konuda. Kargo şirketi elinden geleni yapmış. Ürün dedi getirmiş. Evde yokmuşsunuz. Kapının önüne bırakmış. Ve sonuçta da dedi ürün sizin elinize geçmiş. Herhangi bir sorun var mı burada servisle ilgili? Yok. Ben de dedim ki ya ürün çalınsaydı? O da dedi ki çalınmamış işte yani. Bundan dert yanmaya <laughs> gerek yok dedi. <laughs> Mantıklı mı? Bence mantıklı. Kargo konusunda enteresan hikayelerden bir tanesi. Tadilat yaptırırken ikinci katta bir baca varmış. Eski ev sahipleri de bu bacayı kullanmamış. Biz de dedik ki yıktıralım bacayı. Elimde ne var burada? Ha ya, dün gittiğim şeyde koymuşlardı bunu. Şöyle gösterirken fark ettim. Usta da bize dedi ki ben bu bacayı yıksam, hani orayı biraz düzenlesem bunun dedi maliyeti size 1000 euro ile 1500 euro olabilir dedi. Zaten her şey pahalı biliyorsunuz. Biz de dedik ki madem bacayı yıktırmaktansa eve bir tane şömine yaptıralım. Sonuçta 1000-1500 euro sadece bunu yıktırmaya ödeyeceğiz. Evimizde şömine olmasının hikayesi de tamamen bu. Sonra şöminelere bakmaya başladım ben. Bir tane şömineye karar verdik. Beğendik şömineyi. Sipariş verdim. Şöminenin fiyatı 1600 euro. Geldi şömine, kapının önüne bıraktılar. Sonra açtım şömineyi dışarıda. Amacım içeri taşımaktı. Bir baktım şömine kırık gelmiş. 1600 euroluk ürün. Mail attım onlara. Şömine kırık gelmiş dedim. Hemen fotoğrafını gönderin bize dediler. Biz onu gelip alırız dediler. Tamam ama yine gördüğünüz gibi süreçle ben uğraşıyorum. Başarılı sonuçlandı. Sonuca bakarsak güzel de yaşayana sormak lazım yani bu durumları. Ürünü sipariş verirken de ürünün fiyatı normalde 1600 euro demiştim ya. Ürünün fiyatı 1350 euroya düşmüş. Kaderimizde varmış işte. Yani şanslıydık, kaderimizde varmış. Ama yine de sonuçta tüm süreçle uğraşan hala benim. İkinci şömineyi gönderdiler. Şömineyi getiren kişinin elinde de böyle bir araba gibi bir şey var. Onunla tık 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 evin içine sokabilir. Ben dedim evin içine bunu alabilir miyiz dedim. Bu çok ağır, ben bunu taşıyamam dedi. <laughs> Şömine yağmurda 2 gün bekledi. Ben hemen üstünü falan kapattım. Şömine 200 kilo. Benim onu içeri alabilmem mümkün değil. Sonra ustadan biraz yardım istedim. Kapının girişine uzun tahtalar koyduk. Şömineyi ittirdik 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 böyle. Fiziksel olarak 200 kilo ittirdiğinizi düşünün. Bu sefer salonun girişine geldik. Allah'tan zemin vardı. Bu sefer altına bir battaniye serdik. Battaniyeyle ben böyle 200 kilo çektim. Usta da ittiriyor böyle. <laughs> Gelelim bar ve restoranlara. Genel olarak her şey çok kötü. <laughs> Müzikler çok kötü. Gerçekten 70'lerden 80'ler hala Papuçilo falan çalıyor. Gerçekten. İstediğiniz kadar iyi bir yere gidin, hala Papuçilo falan çalıyor. Ancak şu şekilde olabilir. İyi bir etkinlik bulursanız o şekilde güzel bir müzik kalitesi yakalayabilirsin. Ona da bir miktar para ödemen gerekiyor tabii ki de. Müzikler kötü, içerisinin ambiyansı ve dizaynı kötü, yemekler kötü. O kadar çok hikaye birikti ki bu konuda. En son dedim ki ben biz Eindhoven'da yaşarken hiçbir servis alamıyoruz. Bu sefer de dedim en kalitelisine gidelim. Ama o zaman da cebinizden çok fazla para çıkması gerekiyor. Dünyadaki en güzel mutfaklardan bir tanesine Fransızlar sahip. Servis konusunda da çok iyiler ve yardımseverler. Eindhoven'da bir Fransız restoranına gittik. 2 ana yemek, bir tatlı, biraz da şarap 150-200 euro cebimizden çıkmış oldu. Ya o kötü servisi hizmete alacaksın, iç ambiyansla gözün kanayacak, tamam okey. Ya da cebinden çok fazla para çıkması gerekiyor. Standart ve normal mekanlara gittiğin zaman da soruna bile cevap alamazsın. Diyelim ki bir sipariş vereceksin, menü önünde.
Kolun felç olur ya. Görüyor, yardım etmiyor. Canı ne zaman isterse sana o zaman yardım ediyor. Herhangi bir ekstra soru sorduğunda da canı sıkılıyor, yardım etmiyor. Hani vereceksen ver siparişini de kalk git der gibi. Çok param olsaydı gerçekten Hollanda'da yaşamazdım. Servis dediğimiz şey zaten hayatımızın işten sonraki çok büyük bir kısmını oluşturuyor. İnsanlar parasını neye harcıyor? Zamanını daha verimli kullanmak için, ya güzel şeyler yemek için ya da güzel tatiller yapmak için. Servisi de iyi alamıyorsanız o zaman siz neden çok fazla para kazanmaya çalışıyorsunuz ki? Normal standart mekanlara gidin. Servisiniz kötü olsun, bunu da kabullenin. Ve Hollandalılara da söylüyorum ben. Hani diyorum ki niye bundan şikayet etmiyorsunuz? Çünkü şikayet ederseniz durum değişebilir. Ama bilmiyorum, genel olarak bu konudan çok şikayetçi değiller yani. Alışmışlar hatta belki de. Herhangi bir bara gittiğimde diyelim ki gin tonic sipariş ediyorum. Şuradan bir bardak. Şimdi buraya kadar gini dolduruyor. Toniği de yanında veriyor. Sonra ben toniği ekliyorum. Dolduruyorum bardağı. Tonic'in de yarısı boş. Gidip onu ikinci müşteriye vermektense toniği atıyor çöpe. <laughs> Ya insan şöyle düşünmez mi? Hani ne bileyim, çok enteresan. İkinci müşteriye de ben bunu toniği vereyim de hani en azından çalıştığım şirket kar etsin. Tamam, sana bir zarar yok da çalıştığın yere bir faydası yok mu? Adam direkt onu çöpe atıyor ya. Bir gün soracağım ama diyeceğim ki siz bunun neden atıyorsunuz? Belki de bana şey diyecek. Herkesin toniği kendine. <laughs> Herkesin toniği kendine de diyebilir yani, bilmiyorum. Bilmiyorum, ben en azından farklı çalışıyorum ya. Kendimi de hep nasıl çalışıyorsam almam gereken hizmeti de bu şekilde değerlendiriyorum. Belki de benim de yaptığım her iş için YouTube'da mesela YouTube'u konuşalım. Şunu yaparsam 50 euro, bunu yaparsam 100 euro ekstra olur diye eklemem gerekiyor. Belki de buradan çıkarmamız gereken sonuç budur yani. Evde yemek yapmaktan sıkıldığım için dün dedim ben bir dışarıda yemek yiyeyim, bir hamburgerciye gittim. Hollanda için ortalamanın üstünde bir hamburgerci ama dünya standartlarında <laughs> felaket. Yapacak bir şey yok. Şimdi Google Maps puanlı falan yorumlar da bulursam şuraya ekran görüntüsü olarak ekleyeceğim. Hamburger menünün fiyatı 18.75. Siparişim hazır. Gittim siparişimi kendim aldım. <laughs> Siparişimi gittim kendim aldım. Hamburgeri yedim. Ortalama üstü bir hamburger, yağlı kötü bir patates, bir tane de Sprite. 18.75 bunu ödedim. Temizlemesi gereken kişi de sizsiniz. O kısımda self servis. Masayı toparladım. Elimde bir Sprite şişesi vardı. Önce onu doğru yere koydum. Çünkü oradan bir de depozito alacaklar. Çöpümü attım. Çıktım. 18.75'lik hamburger benim emeğimi koyarsak, benim vaktimi koyarsak gidip ürünü alma, masayı temizleme, şişeyi de doğru yere koyma. Sonuçta birisi buna efor harcamıyorsa bu eforu benim harcamam gerekiyor. Hamburgerin fiyatı bize maliyet olarak zamanımızda falan eklersek 21-22 liraya geldi açıkçası. <laughs> Gelelim diğer skandallara. Hollanda çok soğuk olduğu için ayda bir spa merkezine gidiyoruz. Saunalı falan, vücudumuz böyle tamamen ısınsın. 70-80 derece girelim, hatta 100 dereceliğe girmeye başladım şimdi. Ben yavaş yavaş kendimi alıştırıyorum. Başta çok sıcak geliyordu. Türkiye'de yaşarken de sıcağı sevmiyordum ama burada sıcağın da önemini anlıyorsunuz zaten. Spa merkezine gittik. Günlerden de ya cumartesi ya pazar. Ödeme kısmına geldik. Bana dedi ki siz buraya hafta sonu geldiğiniz için sizden ekstra ücret alıyoruz dedi. <laughs> <laughs> Öyle bir şok oldum ki. Normalde spa merkezinden indirimimiz vardı. Tüm günü spa merkezinde geçirdiğimiz için orada yemek yememiz gerekti. Yemeğin maliyeti. Bornozu evde unutmuşum. Bornozu kiraladık. Ona ekstra bir ücret ödemem gerekti. Bir de hafta sonunun ekstra ücretini de ekleyince aldığımız indirimin hiçbir anlamı kalmamış oldu. Ya hayatınızda hiç böyle bir şey duydunuz mu? Herhangi bir servis alıyorsunuz. Hatta servis demeyelim. Düzenli olarak açık olması gereken bir yer var ama oraya hafta sonu gittiğiniz için, cumartesi ya da pazar günü gittiğiniz için sizden ekstra para talep ediyorlar. Çok enteresan bir durum. Evde tadilat bitti. Yavaş yavaş artık elektronik eşya alma kısmına geldik. Hem Anastasia hem ben kahveyi çok seviyoruz. Her seferinde dışarıda kahveye para vermek de hoşunuza gitmiyor. Bunun yerine ben Asya ülkelerinden bir tanesinde orada bol bol sınırsız bir şekilde kahvemi içerim. Ama burada 4 euro 5 euro arasında değişen fiyatları cebinizden çıkması gerekiyor. Neyse, ben de internetten tüm kahve makinelerinin fiyatlarına baktım. MediaMarkt'a gittik çünkü online sipariş vermek istemiyorum. Biliyorum kargoda bir sıkıntı olacak. Fiziksel olarak MediaMarkt'a gittik. O gün de MediaMarkt inanılmaz kalabalıktı. Güzel bir kahve makinesi beğendik. Ama zaten ben ürünün fiyatını daha önceden biliyordum. MediaMarkt'ta ürün daha pahalı. Almayacağız muhtemelen. Bir kişiyi çağırdım. Yardımcı olabilir misin? Bazı sorularımız var. İşte şu ne işe yarıyor, bu ne işe yarıyor. Çalışan kişi bana dedi ki ürünü gerçekten almak istiyorsanız biz size yardımcı olabiliriz. Şu an mağaza çok kalabalık. Sadece ürünü gerçekten alacak kişilere yardımcı oluyoruz dedi. Ya o an o kadar sinirlendim ki. Parayla rezil olmak ne demek, gerçekten bunu yaşamış oldum. İki soru soracağız ya. Ben de dedim ki ben bu ürünü alıyorum dedim. İnternette daha ucuz. MediaMarkt'ın online sitesinde bile olabilir. Alıyorum dedim ürünü. Çünkü amacım en azından bir nebze de olsa sorularımın cevap bulması, güzel bir servis alabilmek. Sonra Anastasia dedi ki benim sinirlendiğimi ve sadece sinirimden dolayı bu işi yaptığımı gördü. Ve dedi ki tamam almayalım biz bu ürünü falan filan dedi. Benim meşhur ayakkabı hikayemi biliyor musunuz? <laughs> Kendime bir ayakkabı alacağım. Gittim mağazaya. Ürünü beğendik. Numarasını falan her şey tamamen güzel. Sonra kıza dedim ki biz bu ürünün 43 numarasını almak istiyoruz. Kız da dedi ki siz şurada bekleyin, ben ürünü hemen getiriyorum dedi. 15 dakika bekledik. 10. ile 15 dakika arasındaki artık sinir seviyem burama geldi. Bekliyoruz, neyse dedim bekleyelim. Sonuçta o da bir çalışan yani orada. Orada ben de olabilirdim. 15. dakikanın sonunda artık ben gittim kızın yanında. Ha dedim hani ayakkabıyı getirmedim. Ayakkabıyı ben getirmiyorum dedi. Ayakkabıyı şuradan almanız gerekiyor dedi. E dedim bunu bize niye söylemiyorsun? Söylediğimi sanmışım <laughs> dedi. İnanılmaz ya. Kimse hani bir müşteriye bir yardımcı olayım, çalıştığım şirket biraz da olsa daha fazla para kazansın diye bir emek harcamıyor. Onun için orada önemli olan çalıştığı süre boyuncaki saati doldurmak, bu kadar. Servis sektöründe hayatımı en çok zorlaştıran şeylerden bir tanesi de çoğu mağazanın belli bir saatten sonra kapanması. Mesela örnek vereyim, şuraya yazmışım. Lidl pazar günü saat 6'da kapanıyormuş. Lidl'da evime en yakın olan Lidl. MediaMarkt cumartesi pazar günleri, Rotterdam'dakinden bahsediyorum bu arada. Cumartesi pazar günleri saat 7'de kapanıyormuş. Hafta içi saat 9'da kapanıyor. AVM yazmışım. Ha, şu en büyük Hollanda'daki AVM pazar günü 7'de, cumartesi 8'de, hafta içi de 9'da. Hafta içinde herhangi bir akşamın ölmesini istemediğim için ürünü hafta sonu almak durumundayım. Ve bunu da fiziksel olarak oraya gidip yapmak zorundayım. Yani hafta sonundan yemiş oluyoruz bu sefer de. Çünkü online'da sipariş veremiyorum. Kargoların durumu da belli. Size zaten kargo ile ilgili yaşanan tüm sıkıntıları da anlattım. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık.
Bir keresinde YouTube videosu çekebilmek için bir dönüştürücüye ihtiyacım var. Gideceğim yerde saat 6'da kapanıyor. 5'e 58 geçe içeri girdim. Alacağım ürünün de yerini biliyorum. Zaten daha önceden bakmıştım ama alacağım ürünlerin bulunduğu yerde kilitli. Yani çalışan kişiyi çağırmak zorundayım. Çağırdım bu kişiyi. Ben bu ürünü almak istiyorum dedim. İçerideyim. Ürüne karar vermişim. Onu çağırmışım. Saatine baktı. Saat 6'yı 1 geçiyor. Kapatıyoruz dedi. <laughs> İşimde nasıl çalışıyorsam o şekilde bir hizmet bekliyorum. Bir işin tamamlanması gerekiyorsa, bir müşteri acil bekliyorsa, oradaysa en azından bir 5 dakikalık fedakarlık yapıyorum yani çoğu zaman. Ya da işte ne kadar gerekiyorsa. Normalde şöyle olması gerekmez mi? Gidersin, kapısını kilitlersin, içeri kimseyi almıyorsun. İçerideki müşterinin de problemini çözersin. Bu şekilde çalıştığın şirkette para kazanmış olur. Sen de orada uzun zaman çalışırsın. Hem o kazanıyor, kişiden bahsediyorum, çalışan kişiden. Hem şirket kazanıyor hem de benim problemim çözülmüş oluyor. Sonra ertesi gün benim tekrar oraya gitmem gerekiyor. Bu sefer 6'dan önce gidip problemi çözmem gerekiyor. Çok enteresan. Kimse çalıştığı şirketin haklarını korumuyor. Şu en son size anlattığım gin tonic olayı zaten hala kafamda yani. O hiçbir zaman kafamdan silinmeyecek. Servis sektöründeki yaşadığım tüm sıkıntıları size anlattım. Servisin ve hizmetin kalitesinden bahsettim. Müziklerin kötü olması, yemeklerin kötü olması, her şeyin çok yavaş olması. Bir de buna ek olarak her şey çok pahalı. Öyle böyle değil yani. Kelimelerle anlatılamaz. Bir banyo yaptıracaksın 20 bin euro. Orta halli bir tadilat 50 bin euro. Detaylı bir tadilat 100 bin euro. Şöminenin fiyatı 1600 euro. Bir de bunun işçiliğini falan eklediğiniz zaman o şömine bize 3500 euroya gelmiş oldu. Ama bunda kararını nasıl almıştık? Bacayı eğer usta yıkarsa ve orayı güzelleştirirse 1000 ile 1500 euro arasında bir masraf çıkacağını söylemişti bize. Hollanda'da çoğu insan tadilat uzmanı. Herkes kendi işini kendisi görmeye çalışıyor. Ben de bu konuda elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. En son servis sektörüyle ilgili aldığım kararlardan bir tanesi biliyorsunuz zaten. Evimde yemek yapıyorum. Çoğu şeyi de artık kendim yapmaya çalışıyorum. Bir şeyin tamir edilmesi falan gerekirse açıyorum YouTube'dan, izliyorum. Hollanda'ya taşındıktan sonra iş arkadaşlarımdan birisi bana düzenli olarak evde yaptığı tadilatlarla ilgili bilgi veriyor. Ben de diyorum tamam, çok enteresan, çok güzel şeyler yapmışsın. Bunu tamamen içimden düşünüyorum. Güzel de diyorum, hani niye bana bu tadilattan bu kadar bahsediyorsun ki diye söylenirken biz de tadilat sürecine girince o kişiyi anlamış oldum. Her şey çok pahalı olduğu için adamcağız evde her şeyi kendisi yapmaya çalışıyormuş. O kadar önemli ve güzel bir şeymiş ki aslında ben bunun önemini sonradan anladım. Hollanda'da çoğu insan işten resmi olarak izin alıyor, izin günlerinden yiyor ve evinde tadilat yapıyor. Bir bakıyorsunuz mail geliyor. Evimde tadilat işlemleri yapacağım için, evimde bir boyama yapacağım için 5 gün resmi olarak izinliyim diyor. Bu şekilde mailler alırsanız şaşırmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Bu kadar çektiğimiz sıkıntıya rağmen. Genel olarak da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.